Ağzına ishal sıçacağız. Koşun kezbanlar. Nerede lan bu? Ha? Allahu Ekber. Hoştu lan Sivas köpeği. Ha? Ha? Kızlar bu sürtük balgam atıyor. Yetiş Fadime, mevzu var. Babaanneni emcükletiko. Kız kolonya getirin, Gülşişe gitti. Ananı avradını. Ha? Kızlar bizim sümüklüler bok çuvalı gibi yere yapışıyor. <laughs> Tarlabaşı perilerini mahvettik. Göt dondurma büyüsü. Ha? Aa! Bu perilerin anasına basur teşhisi koyduk. <laughs> Son sözümü kullanmadım pusiler. Perihan teyze, Perihan teyze.